Manisa Akhisarlı Özışık Tur sahibi genç iş adamı Sayın Hakkı Avcı adına götürüyor. Tolga Turan, Antalya. İlhan Kırmızıkan, Antalya Konyaaltı Belediye Spor Kulübü Başkanımız Sayın Semih Esen adına güreş yapıyor. Antalya Semih.
Abi. Görkem.
Yaşar Şan. Bugün burada Adnan Menderes Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Başkanı Sayın Ali Güneş adına güreş yapıyor. Yaşar Şan, Ankara Büyükşehir Belediyesi Askı Spor Kulübü'nün pehlivanı. Sinan Kaya, Demre'de faaliyet gösteren Kaş manavlarının sahibi ünlü iş adamı Sayın Ferhat Büyük adına güreş yapıyor, Antalya. Gökhan Öz, Savran Ticaretler sahibi ünlü iş adamı Sayın Kan Savran adına güreş yapıyor, Balıkesir. Erkan Taş, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Değerli Müdürümüz Sayın Ali Güreş adına güreş yapıyor, Sinop Duran. Yağlı Güreş Düzenleyen Kentler Birliği Başkanı. Aynı zamanda Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor. Yine bugün burada İtimat Galeri İş Adamı Sayın